Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kombi bağlantılarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Kısa bir videoyla. Şu şekilde kilifli boru kolektörlerine nasıl bağlanıyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz yarım parmak mavi olan şebeke suyu. Bu geliyor kombiyi besliyor. Bu gördüğünüz diğer yarım parmakta banyo ve mutfakta kullanılan sıcak su hattı. Şu ikisi. Bunlar yarım parmak olur. bir bölü iki. Bu da üç çeyrek peteklere giden su. Buradaki de dönüşü. Bu şekilde geliyor. Kollektöre de bu şekilde bağlıyor, bağlanıyor arkadaşlar. Bunlar kilifli boru tesisatın kollektörleri. Bu şekilde. Şurada zaten gaz borusu. Çok basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan su ısınıyor, giriyor, dolaşıyor. Buradan böyle geri geliyor. Bu şekilde. Ya bunlar fark etmez. Hangisi hangisinden girerse girsin sıcak su. Sonuçta kolektörler aynı. Sadece renkleri farklı. Kombimizin bağlantısını yaptık bu şekilde. Soracağınız bir şey olursa yorumlara bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.